Utku Hamza yeşillikler içinde arabasını yine sürüyor. Utku Hamza, offroad mu yapacaksın annem? Bayır yukarıya gidiyor musun? Oo, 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 oo. Benim aslan oğluma bak nerelere gidiyor. Utku Hamza. Benim oğlum offroad yapıyor yeşillikler arasında. Annem çok hızlı gidiyorsun, gelemiyorum oğlum. Evet, evet, evet. Oo, ufak bir kaza oldu. Hayır, hayır. Hayır, hayır, çok hızlı geliyor. Tutmuyor mu frenlerin anneciğim? Tut babası, tut, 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 tut. Anne ezilecek yoksa. Hadi bakalım. Hayır, hayır, bu olmadı. Dur, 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 ezileceğim. Hayır, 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 hayır. Aa, gelme üstüme. Üstüme gelme. Hayır. Bayır yukarı iyiydi babası. Çevir bunu babası, çevir. Ezecek beni. Utku Hamza. Anneciğim.
Ha, mağaraya gidiyorduk biz.
Yavaş.
Mağaraya.
Bayır yukarı gidiyormuşuz babası.
Oraya gideceğiz babacığım. Bir yere gideceğiz tekrar.
Ufak bir kaza yaşadık tekrar. Baştan başlamamız lazım annem. Evet, Utku Hamza bayır yukarı çok hızlı geliyor. Hadi anneciğim, bu sefer olacak. Bu sefer olacak annem. Hadi. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Evet Utku Hamza yavaş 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 anneciğim. Utku Hamza gidiyor tekrar, yeşilliklerin arasından gidiyor benim oğlum. Oo, çok hızlı gidiyorsun anneciğim, yavaş. Biz doğayı çok seviyoruz. Fırsat buldukça geliyoruz. Utku Hamza da tabii çok seviyor. Yeşillikleri çok güzel olmuş. Her yer yemyeşil olmuş.
Ben ormanın
Ne yapalım annem, bir daha söyle, duyamadım.
Ormanın yiyeyim.
Ormanın derinliklerine mi gidelim? Arabamız o kadar gitmez anneciğim, bakar mısın? Çok yukarıda orası, çok tepede orman. Değil mi?
Burası da orman nene.
İstersen buradan öteye yürüyerek gidebiliriz ormana.
Ama bunu da isteyeyim.
İttirelim onu. Ama biz babandan çok yorulduk kuzum.
O zaman gitsin bu.
O zaman gitsin, haklısın ama yol da biraz bozuk.
Ama niye oraya gitmedik?
Orası anneciğim yol çok hem bozuk bak, hem bozuk. Hem de çok uzakta orman. Değil mi oğlum?
Bunu bu Mayıs.
Hadi bakalım yavaş yavaş hadi geri doğru dönelim. Aferin oğlum, alıştın iyice. İyice alıştı benim oğlum artık. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Utku Hamza. El salla annemize. El salla, görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Seviyorum ama ben.
Efendim?
Nereye gidiyorsunuz?
Şimdi bakalım zorlu yolculuğumuzu nasıl döneceğiz bakalım. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Ama dönmeyeyim.
Dönmeyelim mi evimize?
Hadi.
Burada kalamayız anneciğim, evimize gitmemiz gerekiyor. Utku Hamza evine hiç dönmek istemiyor. Doğayla bu kadar barışık bir çocuk daha görmedim ben. Utku Hamza babasının yardımlarıyla tekrar geri iniyor.
Yavaş yavaş iniyoruz biz.
Bayırımızı iniyoruz ama nasıl? Biliyorum da.
Evet, acaba burayı nasıl çıkacağız?
Evet, Utku Hamza bayırı yavaş yavaş iniyor.
Evet ama burayı nasıl çıkaracağız acaba?
Babası her an tetikte. Ne olur ne olmaz. Yakalamak için benim paşamı. Değil mi oğlum? Çok dikkatli iniyoruz değil mi anneciğim?
Evet, başımıza bir şey gelebilir diye.
Evet anneciğim, ne olur ne olmaz.
Buradaki
Benim oğlum bu geliyor.
şimdi ben de. Ama çok diyeyim.
Hamza iniyor.
Yanda araba. Yanda. Nerede şurada yanda araba?
Hayır anneciğim, hayır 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 oğlum. Babam bırakırsa çok hızlı gider.
Hızlı gider babacığım, ben seni yavaşlatıyorum. İleri tuşuna değil babacığım. Ondan değil bir tane.
Evet, sonunda kazasız belasız bayırımızı atlattık. Yavaş anneciğim, <laughs> yavaş yavaş yavaş. <laughs> Utku Hamza az kalsın uçuyordun oğlum. Ama hala gitmenin peşinde. <laughs> Evet, bayırımızı kazasız belasız atlattık.